Kızım gelme.
Akşam saatlerinde başlayan bölgemizde 3 beldemizin ve 30'a yakın köyümüzde hem fıstık dikim alanlarında, hububat ekim alanlarımızda ciddi manada zararlar meydana gelmiştir. Tabii çiftçimizin alın teri, emeği tabii ki önemli bizim için ama ülke ekonomisi için de ciddi bir kayıplara yol açtı bu. Bu hususta yarın itibariyle Tarım Bakanlığımıza afet ihbarında bulunup bir an evvel tespitleri yapılarak bu çiftçilerimizin mevcut kayıplarına destek olmak anlamında Tarım Bakanlığımızdan ve Sayın Cumhurbaşkanımızdan özel bir destek bekliyoruz. Yani gerçekten bölgemiz için önem arz eden pamuk ekim alanlarımızdan hububat ekim alanlarımıza kadar her alanda ciddi bir zarar meydana geldi. Ceviz büyüklüğünde yağan dolunun ekonomik anlamda bölgemize ciddi bir zarar verdi. Çiftçimizin bu yükün altından tek başına kalkmasının mümkün olamayacağını, bu hususta da özellikle Tarım Bakanlığımızın bir an evvel tespitlerin yapılarak zarar gören çiftçimize destek olmak anlamında girişimlerimiz yarın itibariyle başlayacaktır.